Amerika'daki gurbetçiler Ergenekon gerçeğini Fethullah Gülen'in Pensilvanya'daki çiftliğinin önünde anlatacak. Ergenekon kararlarını tanımıyoruz diyen gurbetçiler otuz bir Ağustos Cumartesi günü New York saatiyle saat on dörtte Gülen'in evi önünde protesto gösterisi düzenleyecek.
Amerika'da yaşayan gurbetçiler Fethullah Gülen'i ikinci kez protesto etmeye hazırlanıyor. Eyleme Amerika'nın dört bir yanından gelecek yüzlerce Türk'ün yanı sıra Amerikalıların da destek vermesi bekleniyor. Gurbetçiler Ergenekon'un siyasi bir dava olduğunu ve kararı tanımadıklarını Amerika kamuoyuna anlatacaklar.
Da onu hafizan Allah bazen bir sapıklığa müncer olabilir.
Buluşma adresi de Fethullah Gülen'in Pensilvanya'daki çiftliğinin önü. Gülen okullarının gerçek yüzünü anlatan ve eyleme çağrı yapan video şimdiden Amerika'nın önde gelen televizyonu C N N'de gösterilmeye başlandı.
Umumi fitne ve fesat bombası patlatılınca kafirler bütün bütün kalbi ve ruhi hayatlarıyla öyle.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın ardından otuz bir Ağustos Cumartesi günü gerçekleştirecek eylem New York saatiyle on dörtte başlayacak. Gurbetçiler bir Eylül Pazar günü de Gülen cemaatinin gerçek yüzü ve Ergenekon davası kararlarının konuşulacağı bir konferans düzenleyecek.
Yani o izafi kolaylığı, o nispi
Konferansta Aydınlık Gazetesi yazarı Tuğamiral Türker Ertürk, Oda T V Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan ve Oda T V Haber Müdürü Barış Terkoğlu konuşmacı olacak.